Konstantin Levin ertesi sabah Moskova'dan hareket etti ve akşama doğru evine vardı. Yolda, vagonda yol arkadaşlarıyla politikadan, yeni demiryollarından söz etti ve tıpkı Moskova'da olduğu gibi bir düşünce perişanlığı içinde boğulduğunu, kendinden hoşnut olmadığını, bilmediği bir şeylerden utanç duyduğunu hissetti. Ama kendi istasyonuna çıkıp bir gözü kör, kaftanının yakası kalkık arabacısı Ignat'ı tanıyınca, İstasyonun penceresinden vuran hafif ışık altında halı ile örtülü kızağını, kuyrukları bağlanmış, koşumları halka ve sayvanla süslü atlarını görünce, arabacı Ignat daha arabaya yerleşirlerken köyle ilgili haberleri, müteahhidin gelişini, Pava'nın buzaladığını anlatınca düşünce perişanlığının yavaş yavaş dağılmaya, kendi kendinden duyduğu hoşnutsuzluk ve utancın kaybolmaya başladığını hissetti. Sadece Ignat'ı ve beygirlerini görmesi onda böyle bir duygu uyandırmıştı. Ama evden getirilen gocuğu giyince ve iyice sarınarak kızağa kurulunca köyde vereceği emirleri düşünerek ve dibe koşulmuş eski binek atını, yıpranmış ama canlı don beygirini inceleyerek hareket edince başına gelenleri bambaşka bir anlayışla görmeye başladı. Kendisini kendisi olarak hissediyor ve başka biri olmak istemiyordu. Şimdi o eskiden olduğundan sadece daha iyi olmak istiyordu. Birincisi, bugünden başlayarak artık evlenmenin kendisine sağlayacağı olağanüstü mutluluğa bel bağlamamaya, bunun sonucu olarak da bugünü küçümsememeye karar verdi. İkincisi, Kitty'ye evlenme teklifinde bulunmaya hazırlandığı sırada kendini kaptırdığı, hatırlanması ona böylesine acı veren iğrenç tutkuya hiçbir zaman yer vermeyecekti. Sonra kardeşi Nikola'yı hatırlayarak onu asla unutmamaya, kötü bir duruma düştüğü zaman yardıma hazır bir halde olmak için onu izlemeye ve gözden uzak tutmamaya kendi kendine karar verdi. Kardeşinin kötü bir duruma düşmesinin yakın olduğunu da hissetmekteydi. Daha sonra kardeşiyle komünizm üzerine yaptığı ve o zaman pek de ciddiye almadığı konuşma şimdi onu düşünmeye zorladı. İktisadi koşulların değiştirilmesini saçma buluyordu. Ama halkın fakirliğiyle ölçülünce kendi refahını her zaman haksızlık saymıştı. Gerçi eskiden de çok çalışır, lüks bir ömür sürmezdi. Şimdi ise kendisini büsbütün haklı hissetmek için daha çok çalışmaya ve daha az lüks bir yaşayış sürmeye kendi kendine karar verdi. Bütün bunları yapmaya kendisini zorlamak ona öylesine kolay göründü ki evine kadar olan yolu en tatlı hülyalar içinde geçirdi.
Yeni, daha iyi bir yaşayış için taze umut duygularıyla dolu olarak gece saat dokuza doğru evine vardı. Evinde kahya kadın durumunda olan ihtiyar dadı Agafya Mihailovna'nın odasının pencerelerinden sızan ışık, evin önündeki sahanlığın karlarına vuruyordu. Dadı daha uyumamıştı. Onun uyandırdığı Kuzma uykulu bir halde yalın ayak taş merdivenlere koştu. Av köpeği Laska da dışarı fırladı. Neredeyse Kuzma'yı yere devirecekti. Efendisinin dizlerine tırmanıyor, ön ayaklarını Levin'in göğsüne dayamak istiyor ama korkuyordu. Agafya Mihailovna, "Çabuk döndünüz efendim," dedi. Levin, "Sıkıldım Agafya, misafirlik iyi ama insanın kendi evi daha iyi," diye cevap verdi ve çalışma odasına girdi. Çalışma odası getirilen mumla ağır ağır aydınlandı. Geyik boynuzları, kitap dolu raflar, öteki odanın duvarından bu yana geçirilmiş hava deliği çoktandır tamir edilmesini bekleyen sobanın bir yanı, babadan kalma divan, büyük masa, masanın üzerinde açık bırakılmış bir kitap, kırık bir sigara tablası, kendi yazısıyla dolu bir defter gibi bildik eşyalar yavaş yavaş belirmeye başladı. Bütün bunları görünce yolda hayal ettiği yeni bir hayat kurma olanağından bir an için kuşku duydu. Hayatının bütün bu izleri sanki kendisini kucaklamış, ona şöyle diyordu. Hayır, sen bizden ayrılmayacaksın. Başka bir adam olmayacaksın. Eskiden neysen kuşkularınla, kendinden sonsuz hoşnutsuzluklarınla, kendini düzeltme yolundaki boş çabalarınla, düşüşlerinle, sana nasip olmayan ve senin için imkansız olan bir mutluluğu sonsuz bekleyişinle yine öyle kalacaksın. Ama bunu söyleyen eşyalarıydı. Ruhunda bir başka ses geçmişe boyun eğmemek gerektiğini, insanın kendini her hale sokması mümkün olduğunu ona söylüyordu. Bu sese boyun eğerek iki putluk güllerinin durduğu köşeye yaklaştı ve kendisini çevik bir hale getirmek için bunlarla jimnastik yapmaya başladı. Bu sırada kapının ardında ayak sesleri duyuldu. Gülleleri hemen yerine koydu. Kahya içeri girdi ve Allah'a şükür her şeyin yolunda olduğunu söyledi. Sonra da kara buğdayın yeni kurutma makinesinde yandığını bildirdi. Bu haber Levin'i sinirlendirdi. Çünkü bu kurutma makinesini biraz da kendi buluşuna göre yapmıştı. Kahya her zaman bu kurutma makinesine karşıydı. Şimdi de gizli bir zaferle kara buğdayın yandığını bildiriyordu. Levin ise belki yüz defadır emrettiği tedbirler alınmadığı için buğdayın yandığına kesin olarak inanıyordu. Canı sıkıldı ve Kahya'yı azarladı. Ama önemli ve sevinçli bir olay olmuştu. Bir hayvan panayırından satın aldığı pahalı ve en iyi ineklerinden Pava buzağlamıştı. Levin, "Kuzma, gocuğumu ver," dedi. Sonra Kahya'ya dönerek, "Siz de feneri yaktırın, gidip göreceğim," diye ekledi.
Değerli ineklerin bulunduğu ahır hemen evin arkasındaydı. Leylakların yanındaki kar yığınlarını dolanarak avluya geçti ve ahıra yaklaştı. Donup yapışmış kapı açılınca ortalığa sıcak bir gübre buharı kokusu yayıldı. Alışmadıkları fener ışığından şaşıran inekler taze samanların üzerinde kımıldandılar. Hollanda ineğinin alaca siyah düz, geniş sağrısı parladı. Ağzına halka geçirilmiş Berkut adlı boğa kalkmak istedi. Ama vazgeçerek yanından geçerlerken sadece bir iki sefer pofurdadı. Güzeller güzeli bir su aygırı kadar iri kızıl pava arkasını dönmüş vücuduyla buzağısını gelenlerden gizleyerek kokluyordu. Levin kapalı bölmeye girdi. Pava'yı gözden geçirdi ve kırmızı benekli buzağıyı uzun titrek bacakları üzerine kaldırdı. Heyecanlanan Pava böğürecek oldu. Ama Levin buzağıyı ona yaklaştırınca yatıştı ve ağır ağır soluyarak pürtüklü diliyle onu yalamaya koyuldu. Buzağı araştırarak burnunu annesinin kasığına doğru sokuyordu ve kuyruğunu sallıyordu. Levin buzağı gözden geçirerek "Feodor, burasını aydınlat, feneri buraya getir" diye seslendi. Donunu babasından almış olmasına karşın tıpkı annesine benziyor. Çok güzel, uzun ve ince bir hayvan. Buzağının verdiği sevinçle yanan kara buğdaydan ötürü kahyaya olan dargınlığını büsbütün unutarak "Ama güzel değil mi Vasili Feodoroviç?" dedi. Kahya, "Kime benzeyip de çirkin olacaktı ki?" dedi. Gittiğinizin ertesi günü müteahhit Semyon geldi. Onunla pazarlık edip anlaşmak gerek. Konstantin Dimitriç, bundan önce makine işinden size bilgi vermiştim. Yalnız bu mesele Levin'i büyük ve karmaşık olan çiftlik işlerinin bütün ayrıntılarına soktu. Ahırdan doğruca yazıhanesine gitti. Kahyasıyla ve müteahhit Semyon'la görüştü. Sonra evine döndü ve doğru yukarıya misafir salonuna çıktı. Levin'in evi büyük ve eskiydi. Levin burada yalnız oturmakla birlikte bütün evi işgal ediyor ve ısıtıyordu. Bunun budalaca bir şey olduğunu biliyordu. Hatta bunun kötü olduğunu, şimdiki yeni planlarına aykırı olduğunu biliyordu. Ama bu ev Levin için bütün bir dünyaydı. Öyle bir dünya ki annesi ve babası orada yaşamış, orada ölmüşlerdi. Onlar orada öyle bir yaşayış sürmüşlerdi ki Levin bu yaşayışı her mükemmelliğin bir ideali gibi görüyor, karısıyla, ailesiyle buna yeniden başlamayı hayal ediyordu. Levin annesini zar zor hatırlıyordu. Onu düşünmek Levin için kutsal bir hatıraydı. Hayalinde onun gelecekteki eşi de ona göre annesi nasılsa o kadar güzel, o kadar kutsal kadın idealinin bir tekrarı olmak zorundaydı. Evlenme dışında bir kadın aşkı düşünmemekle kalmıyor, daha ileri giderek önce aileyi, sonra da ona bu aileyi sağlayacak olan kadını düşünüyordu.
Bundan ötürü onu evlenme üzerine olan anlayışı, evlenmeyi sosyal yaşayışın birçok gereklerinden biri olarak sayan pek çok tanıdıklarının anlayışına uymuyordu. Levin'e göre evlenme, bütün mutluluğun bağlı olduğu hayatın başlıca meselelerinden biriydi. Ve şimdi bundan vazgeçmek gerekiyordu. Levin, her zaman çay içtiği küçük misafir salonuna girip elinde kitapla koltuğuna oturduğu Agafya Mihailovna'nın ona çay getirerek her zamanki "Efendim, izin verirseniz ben oturacağım" sözleriyle pencere kenarında bir sandalyeye iliştiği zaman, bu ne kadar tuhaf olursa olsun, hayallerinden vazgeçmediğini ve bunlarsız yaşayamayacağını hissetti. O olsun ya da bir başkası olsun ama işte bu hayal olacaktı. Kitap okuyor, durmadan gevezelik eden Agafya Mihailovna'yı dinleyerek okuduğu şey üzerine düşünüyordu. Bununla birlikte çiftlik işleriyle ilgili çeşitli tablolar, gelecekteki aile hayatı karışık bir halde hayalinde canlanıyordu. Ruhunun derinliklerinde bir şeylerin yerleştiğini, temelleştiğini, hafiflediğini hissediyordu. Agafya Mihailovna'nın Prohor'un nasıl Allah'ı unuttuğuna ve Levin'in at almak üzere verdiği paralarla nasıl ayılmadan içtiğine ve karısını öldüresiye dövdüğüne dair anlattıklarını dinliyordu. Levin bunları dinlerken kitabını okuyor ve bu okumanın kafasında uyandırdığı düşüncelere dalıyordu. Okuduğu Tyndale'ın ısı üzerine yazılmış bir kitabıydı. Tyndale'ı denemelerin yapışındaki kendi ustalığını beğenişinden ve filozofça görüşlerinin eksikliğinden ötürü eleştirdiğini hatırladı. Birdenbire kafasında sevinçli bir düşünce belirdi. İki yıl sonra sürümde iki Hollanda ineğim olacak. Sonra Pava da belki hayatta bulunacak. Bu üçü tam sergide gösterilecek hayvanlar. Harika. Sonra Berkut'un on iki genç kızı yine kitabını okumaya koyuldu. Peki elektrikle ısının aynı şey olduğunu tutalım. Ama meseleyi çözmek için denklemde bir birimin yerine ötekini koyabilir miyiz? Hayır. Peki öyleyse bütün tabiat güçleri arasındaki ilinti zaten içgüdüyle hissediliyor. Özellikle Pava'nın buzağısı alaca kırmızı bir inek olduğu zaman bu üçünün katılacağı süre ne güzel olacak. Ben ve karım misafirlerimizle sürünün dönüşünü seyre çıkacağız. Karım bu buzağıya Kostya ile bir çocuğa bakar gibi baktık diyecek. Misafirlerden biri, peki bu sizi böylesine nasıl ilgilendirebiliyor diye soracak. Karım, onu ilgilendiren her şey beni de ilgilendirir diye cevap verecek. Ama karım kim?
Ve Levin Moskova'da olup bitenleri hatırladı. Ne yapayım? Suç bende değil. Ama şimdi her şey bambaşka olacak. İnsanın hayatının elinde, geçmişin elinde oyuncak olması ne saçma şey. Daha iyi yaşamak için, çok daha iyi yaşamak için çaba harcamak gerek. Başını kaldırdı ve düşünceye daldı. Levin'in gelişinden duyduğu sevinci henüz tamamıyla sindirememiş olan ve havlamak için havluya koşan ihtiyar Laska, kuyruğunu sallayarak ve taze hava kokusu getirerek içeri girdi, efendisine yaklaştı. Kendisini okşaması için acı acı inleyerek başını efendisinin eli altına koydu. Agafya Mihailovna, bir konuşması eksik, dedi. Köpek ama sahibinin geldiğini, canının sıkıldığını anlıyor. Niye canım sıkkın olsun? Ama efendimiz, ben görmüyor muyum sanki? Af artık efendilerimizi tanıyacağımız çağdayım. Onların elinde büyüdüm. İnsanın sağlığı yerinde, vicdanı da temiz olunca ötesinin hiç değeri yok. Levin, nasıl olup da düşüncelerini anladığına şaşırarak ısrarla ihtiyar kadına bakıyordu. Agafya Mihailovna, "Nasıl, bir bardak çay daha getireyim mi?" dedi ve bardağı alarak dışarı çıktı. Laska durmadan başını efendisinin eli altına sokuşturmakta devam ediyordu. Levin köpeği okşadı. Hayvan başını arka ayağı üzerine koyarak hemen efendisinin ayakları dibine kıvrılıp yattı. Şimdi artık her şeyin iyi ve yolunda olduğunun bir belirtisi olarak hafifçe ağzını açtı, dudaklarını şapırdattı. Sonra bu ıslak ve sarkık dudakları yıpranmış dişlerinin çevresinde daha iyi birleştirerek mutlu bir sessizliğe gömüldü. Levin köpeğin bu son hareketini dikkatle izliyordu. Kendi kendine, "Ben de böyle yapacağım," dedi. "Zarar yok. Her şey yoluna girebilir." Anna Arkadyevna balonun ertesi günü sabahleyin erkenden kocasına o gün Moskova'dan hareket edeceğini bildiren bir telgraf çekti. Yengesine niyetini değiştirdiğini, saymakla bitip tükenmeyecek bir sürü iş hatırlamış gibi bir tonla anlatıyordu. "Hayır, gitmem gerek, gitmeliyim," diyordu. "Hayır, şimdi gitsem daha iyi olacak." Stefan Arkadyeviç öğle yemeğini evinde yemiyordu ama kız kardeşini geçirmek üzere saat yedide geleceğini vaat etti. Kitty de başının ağrıdığını bildiren bir tezkere göndererek gelmedi. Dolly ile Anna çocuklarla ve İngiliz mürebbiye ile yalnız yemek yediler. Çocuklar maymun iştahlı ya da çok duygulu olduklarından ve bugün Anna'nın hiç de geldiği, kendisini öylesine sevdikleri günkü gibi olmadığını, onlarla ilgilenmediğini hissettiklerinden midir nedir, onunla olan bütün oyunlarını, ona olan sevgilerini birdenbire kesiverdiler. Onun gidişi kendilerini zerrece ilgilendirmemişti.
Anna bütün sabahını yol hazırlıklarıyla geçirdi. Moskovalı dostlarına pusulalar yazdı, hesaplarını yaptı, valizlerini yerleştirdi. Genel olarak Dolly, Anna'nın içinin rahat olmadığını, kendi tecrübelerine dayanarak çok iyi bildiği üzüntülü bir ruh hali içinde bulunduğunu, bunun sebepsiz olmadığını ve daha çok insanın kendisine karşı duyduğu bir hoşnutsuzluğu gizlediğini anlıyordu. Öğle yemeğinden sonra Anna gitmek için odasına çıktı. Dolly de onun arkasından gitti. "Bugün senin bir tuhaflığın var," dedi. "Benim mi? Öyle mi buluyorsun? Ben tuhaf değilim, kötüyüm. Bazen böyle olurum. Hep ağlamak istiyorum. Çok budalaca bir şey ama geçer." Anna bunları hızlı hızlı söyledi ve kızararak yüzünü gece başlığı ve patiska mendillerini yerleştirmekte olduğu küçücük çantasına eğdi. Gözleri gözyaşlarıyla parlıyor ve durmadan kırpışıyordu. Sözlerine devam ederek, "Petersburg'dan ayrılmayı hiç istememiştim," dedi. "Şimdi buradan da gitmeyi istemiyorum." Dolly dikkatle onu süzerek, "Sen buraya geldin ve iyi bir iş yaptın," dedi. Anna ona gözyaşlarının ıslanmış gözleriyle bakarak, "Bunu söyleme Dolly," dedi. "Ben hiçbir şey yapmadım, yapamazdım da. İnsanlar beni şımartmak için neden böyle söz birliği ediyorlar? Çoğu zaman şaşırıyorum buna. Ben ne yaptım ve ne yapabilirim? Sen yüreğinde affedecek kadar sevgi buldun." Dolly, "Sen olmasaydın Allah bilir ne olurdu," dedi. "Anna, sen ne kadar mutlusun. Yüreğin ne kadar iyi ve saf." İngilizlerin dediği gibi herkesin yüreğinde kendi gizli bir derdi var, dedi. Senin de sen ne gibi bir gizli derdin olabilir? Senin her şeyin öylesine açık ki. Anna birdenbire var, dedi ve gözyaşlarından sonra hiç beklenmedik kurnaz, alaycı bir gülümseme dudaklarını büzdü. Dolly gülümseyerek, "Senin gizli derdin gülünç bir şeydir herhalde. Karanlık değil." Anna kararlı bir edayla bir koltuğa yerleşerek ve doğrudan doğruya Dolly'nin gözlerinin içine bakarak, "Hayır, karanlık," dedi. "Yarın değil de niçin bugün gittiğimi biliyor musun? Beni sıkan bu açıklamayı sana yapmak istiyorum." Dolly büyük bir şaşkınlıkla Anna'nın kulaklarına kadar, ensesindeki siyah saç kıvrımlarının dibine kadar kızardığını gördü. Anna, "Evet," diye devam etti. "Kitty'nin öğle yemeğine niçin gelmediğini biliyor musun? Beni kıskanıyor. Ben onun neşesini berbat ettim. Bu balonun onun için bir sevinç kaynağı olacak yerde bir acı kaynağı olmasına ben sebep oldum. Ama doğrusu, doğrusu ben suçlu değilim. Ya da belki biraz suçluyum." Anna bu sözleri incecik bir sesle biraz kelimesini uzatarak söylemişti. Dolly gülerek, Oo, sen bunu ne kadar da Stiva'yı andırır bir tonla söyledin. Anna incindi. Suratını asarak, hayır hayır, ben Stiva değilim. Kendimi bir, açı, bir an için bile kendimden şüphe etmeye izin vermediğim için bunu sana söylüyorum. Anna o dakikada bu sözleri söylerken bunların doğru olmadığını hissediyordu. Yalnız kendinden şüphe etmekle kalmıyor, Vronski'yi hatırlamak bile onu heyecanlandırıyor ve sadece onunla bir daha karşılaşmamak için vaktinden önce dönüyordu. Evet, Vronski ile mazurka oynadığını Stiva bana söyledi. Vronski'nin de bunu nasıl gülünç bir biçimde büründüğünü aklına getiremezsin. Ben sadece bu evlenme işinde bir aracılık yapmayı düşünmüştüm. Derken iş birdenbire başka bir renk aldı. Belki de ben isteğime karşın... Anna kızardı ve sustu. Dolly, "Aa, insanlar bunu hemen hissederler," dedi. Anna, Dolly'nin sözünü keserek, "Burada Vronski tarafından ciddi bir şey olsaydı umutsuzluğa kapılırdım," dedi. "Ama her şeyin unutulacağına ve Kitty'nin benden nefret etmekten vazgeçeceğine eminim. Bununla birlikte sana doğrusunu söylemek gerekirse Anna, ben bu evlenmeyi Kitty hesabına pek de istemiyorum. Vronski sana bir günde aşık olabildiyse bu evlenmenin olmaması daha iyi." Anna, "Aman ya Rabbi, bu ne büyük bir delilik olurdu," dedi ve kafasını dolduran düşüncenin sözle söylendiğini işitince yine sevinçten gelme koyu bir kırmızılık dalgası yüzünü kapladı. Sözüne devam etti. İşte bu kadar sevdiğim Kitty'yi kendime düşman ederek gidiyorum. Ah, o ne de sevimli bir kız. Ama sen bunu düzeltirsin değil mi Dolly? Dolly gülümsemesini zorla tutabildi. Anna'yı severdi. Ama onun da zaafları olduğunu görmek hoşuna gitmişti. Düşman mı? Bu olamaz. Anna gözlerinde yaşlar olduğu halde, benim sizi sevdiğim gibi hepinizin beni sevmenizi ne kadar isterdim. Şimdi ben sizi eskisinden çok seviyorum. Ah, bugün ben ne budalayım. Mendilini yüzünde dolaştırdı ve giyinmeye başladı. Anna tam hareket etmek üzereyken geç kalmış Stefan Arkadyeviç kırmızı ve neşeli bir yüzle geldi. Ağzı şarap ve puro kokuyordu. Anna'nın duygululuğu Dolly'e de bulaşmıştı. Görümcesini son defa kucaklarken kulağına, "Anna, benim için neler yaptığını hiçbir zaman unutmayacağımı hatırla," diye fısıldadı. "Seni en iyi bir dostum olarak sevdiğimi ve her zaman seveceğimi de hatırla." Anna, Dolly'yi öperek ve gözyaşlarını gizleyerek, "Bunun niçin olduğunu anlıyorum," dedi. "Sen beni anladın ve anlıyorsun. Güle güle canım."